Severler, ben Mevlüt Kayan. Kardeşlerim, yeni bir Clash Royale tavsiye deste bölümüne hoş geldiniz kankalar. Videonun girişinde gördüğünüz gibi Emin Tosun kankamızın destesiyle oynayacağız. Emin Tosun demiş ki Mega Şövalye, Cadı, Öfke, Elektro Büyücü, Valkür, Kara Prens, Çarpma ve Şövalye abi al artık diye eklemiş. Tabii ki de aldık kanka desteni. Sen de videodan sonra nasıl oynadığımızı yorumlarsın kanka. Bakalım 3'te 3 yapabilecek miyiz? Tavsiye desteler devam edecek arkadaşlar. Bu sezon tavsiye desteler sezonu oluyor. Herkesin destesiyle oynayacağım. Yani yeni arkadaşlarımız varsa onlar da yazarsa sevinirim. Bu arada 12. seviye olduk arkadaşlar. Bir hayırlı olsun alırım. Sağ olun, var olun arkadaşlar. Kankalar dün 420 abonedik. Bugün 419'a düşmüşüz. Sizden rica ediyorum kanala abone olun. Tabi olmayanlara da saygımız var. Ama olursanız da sevinirim kanka. 1000 abone olursak ne mutlu bize diyorum. Hedefimiz 1000 abone kanka. Sen yoksan bir kişi eksiyiz. Sen yoksan sol yanımız eksik kanka. Kanala abone olursan çok sevinirim. Aşırı prim kastım, farkındayım. Emin'cim destenle savaşa giriyorum kankam. Umarım 4970 kupadayız. Şöyle senle bir 5000'e çıkarız kanka. Güzel bir tavsiye deste bölümü olur. Gene Çin işi, Japon işi. Hadi bitirelim şu işi. Bir herif geldi. Eminciğimin destesiyle. Hava kartı var, elektro. Güzel. Bizim cadımız var kanka. Cadı artı ne var? Artı mega var kanka. Güzel. Arkadaşlar böyle bir pek attığımız soldan atak yapın ki büyücü veya cellatını o tarafa attırın kanka. Aynen bu şekil. Demek istediğim buydu arkadaşlar. Kuleye vurur musun be Kara Prens? Kara Prens kuleye vurur kanka. Güzel. Haydutla maydutla bir iş olmaz. Ama o zehir var ya, bizi paket eder. Zehir zehir. Zehir bizi paket eder. Zehir. Canım kardeşim niye zehir atıyorsun? Güzel savunma. Güzel savunduk. Güzel savunduk. Hasar almadık sağ kuleye. Çünkü Pekka bir tane vurursa yeterli kanka. Bir de max yapmış. Sıkıntı yaşatırdı. Güzel oldu. Sağlam savunduk kanka. Aslında sol tarafa Kara Prens giderken öfke de atabilirdik ya. Şimdi bu adamın destesi bildiğiniz Pekka destesi arkadaşlar. Bizim sağ kuleye hasar aldırmamız lazım. Sol kuleyi indiriyor çünkü zehirle falan gene indirir o. Şimdi. Ama görmediği bir tane megamız var. Bu deste hızlı bir deste. Biliyorum bu desteği. Ama bize sökmeyebilir ya. Dur bakalım. Mega'yı basacağım. Nereye basayım lan Mega'yı? Şöyle. Elektro vursun kanka oraya. Sorun çıkarmaz. Elektro vurduğundan bir şey olmaz. Güzel güzel güzel. Güzel güzel güzel. Şöyle bir cadı zehirini attırırsak çok güzel olur kanka. Güzel. Bu da güzel. Şöyle. Tamam. Bak sağlam sıkıştıracağız şimdi, biliyor musunuz?
Sol tarafı umarım mega at, Pekka at kanka. Sol tarafı Pekka at. Aferin oğlum. Aferin oğlum oyuncu. Sana bir öfke kanka. Cadı mahvet orayı cadı. Cadı mahvet cadı orayı. Aferin cadı. Bir tane zehir alayım kanka. Varsa alırım zehir. Yok mu? Tamam güzel. Güzel güzel. Sorun yok. Gel buraya gel. Gel Valkür'e gel. Çarpmasını attı. Zehirini attı. Ne varsa attı. Gene hasar almadık. Sağ kuleye gidiyorduk be. Tabi bizde mega olduğunu bilmiyor kankam. Hatta mega'yı göstermeden bile kazanabilir miyiz diye düşünüyorum şu an. Neyse. Şöyle bir zıpla mega. Mega şövalye. This is ayı. Onun adı ayı. Reis bir tık sanki böyle zehire döndüğün gibi geliyor ha. Senin çarpmayla işin yok. Al sana bir çarpma. Emin destem manyak kanka. Nasıl savunma yapıyor desteğe bak ya. Adam nasıl geçsin bu desteği? Hepsini durdururuz kanka orada güzel. Şöyle ani bir atak denedim. Umarım, umarım, umarım. Evet iyi ki Pekka'sını atar diye umuyordum. Attı kanka. Güzel. Güzel güzel. Sağ taraftan da vuruyoruz ha. Uzatmaya gittik gittik ama vuruyoruz kanka. Önemli olan hasar vermek. Hasar veriyor muyuz? Master hasar veriyoruz. Pekka eridi mi? Eridi. Şöyle durdurur muyuz? Durdururuz kanka. Bakayım. Durdururuz ya. Ayıp ediyorsun. Tamam. Güzel güzel desteği beğendim. Çok az hasar alıp güzel hasar veren destek kanka. Sevdim yani. Valkyrie'ye bir şey at. Aferin oğlum. 200. Şöyle bir. Güzel. Atmama gerek var mı ya? Atayım ya. Şöyle iki. Reis de Pekka'sını döndüremiyor arkadaşlar. Sıkıştırdık biliyor musunuz şu an? Yani uzatmalarda kazanacağımıza eminim. Ama sağ tarafı savunması lazım. Çok iyi geliyoruz. Evet bebeğim. Evet. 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 Öfke yapsam iyiydi ya. Neyse. Şöyle bir de öfke basalım. Şekilli şükürlü olsun. Tamam. Şöyle bir çarpma. Güzel. 36 saniye var. Bir sürpriz olmazsa hatta kazandık ya. Sürprize de gerek yok. Alırım kanka bir kuleni. Adamsın lan. İki kuleni birden alırım ben de. Eminciğimin destesiyle ilk savaşımızı kazandık arkadaşlar. Tavsiye desteler çatır çatır güzel. Güzel oyundu, güzel galibiyet kanka. Güzel güzel. Emin desteği yapmış ya. Kanka ki kart seviyelerimiz de o kadar yüksek değil. Hepsi 11. seviye. Bir iki tane kartımız max. Ama biz düşük seviyelerde kazanmayı seviyoruz kanka. Max olsa her Allah'ın kulu kazanabilir. Bizi zorlayacak rakipler gelsin. Mo in Person diye bir herif geldi. Kanka tanımıyorum vallahi, kim bilmiyorum. Bu arada yorumlarda gördüm. Sen botsun, karşı rakiplerini ayarlıyorsun yazmış. Yuh.
Yuh, o nasıl bir beyin Allah aşkına söyle ya. Bu oyunda böyle karşı rakibini ayarlamak diye bir şey yok ya. Allah aşkına ya. Rica ediyorum beyninizin birazını kullanın kanka, affedersin ama. Yani kötü yorum gördüm de bu kadar kötü yorum görmedim reis ya. Ne demek karşı rakibini ayarlıyorsun demek ya. Lütfen. Canını yerim. Boşuna öfke arttırdım bana bak, sinirlendim. Adam yazmış karşı rakibini ayarlıyorsun sen botsun demiş ya. Sonra da klanına gelmek istiyorum demiş. Abi sizin ayarınız yok. Kanka her yorumu açığız ama ben rakip falan ayarlamıyorum. Öyle bir şey yok bu oyunda yani. Başka bir oyunda karıştırıyorsun. Bu arada iyi defans yaptık. Sadece cadılar yaşıyor orada. Öfkeyi fail attık kanka muhabbet ederken. Şimdi bizim destenin aynısı geldi. Fark ettiniz mi? Sizce ben rakip ayarlasam bunu mu ayarlarım ya? Mega'ya mega. Cadısı da var. Şövalyesi de var. Bizim destenin aynısı. Emincim sana şöyle söyleyeyim kanka. Bu desteğe böyle bir hani mega kartın şövalyen var ya kanka. Şövalye yerine bir alev topu al kanka, tamam mı? Değiştirmeyeceğim desteni, sadece tavsiye ediyorum kanka. Şövalye yerine bir alev topu alırsan sanki daha fazla bir hasar veririz gibi geliyor bana. En azından böyle büyülü okçuya, büyücüye alev topunu basarız kanka. Anladın mı? Alev topunu basar çatır çatır döşeniriz. Çünkü senin tank kartın var zaten. Valkyrie'nin tank kartı. İşte Megan tank kartı kanka. Sana öyle bir tavsiye verebilirim kardeşim. Nasıl olsa ben bot olduğum için rakipleri de ayarlıyorum. Herkes yendiğim için kanka. <laughs> Adam öyle yazmış ya. Demiş herkes nasıl yeniyorsun sen demiş. Sen botsun demiş. Çıldırdım. Lan dedim bot olsam bir önceki savaşta niye kaybedeyim? Kurban oldum. Birazcık mantıklı şeyler yazsanız da kanka. Kankam şöyle bir saldırı yaptı reis. Dur dur oğlum, biz daha hasar almamışız. Sen bize niye hasar vermiyorsun bak. Sonra bana botsun diyorlar. Hasar ver lan. Donduruyor gene hasar veremiyor. Ben ne yapayım kanka? Emin nasıl deste bu Emin? Hasar almayan desteğe bak, bu bölüm güzel oldu ha. Seviyorum böyle bölümleri. Çatır çatır oynuyoruz kanka. Daha bir de öfke kullanmadım ya. Rakipleri ayarlayan ben. <laughs> Komiksiniz ya. Adam öyle yazmış kanka. Yorumlarda göreniniz vardır. Sen demiş rakiplerini ayarlıyorsun demiş. Botsun sen demiş. Reis. Lan bot olsam rakiplerimi yenecek şekilde mi ayarlarım? Bu arada fena döşendik. Büyük ihtimal bu savaşta kazandık kanka. Büyük büyük ihtimal. Koca koca ihtimal. Allah sana bir çarpma. Emin'in destesini beğendim arkadaşlar. Kesinlikle kullanın. İş yaparsınız ama böyle bir sanki şövalye yerine alev topu daha tatlı olabilir diye düşünüyorum ben. Neden? Şu büyülü okçuyu alev topunu paket etseniz. Tamam mı? Sıfır sıkıntı. O bir tane büyülü okçu sizi böyle uğraştırır durur yani. Şövalye yerine alev topu alabilirsiniz arkadaşlar. Çünkü sizin tank kartınız var. Reis maçı sattım mı? Ben olsam satardım.
Güzel. Emin'in destesiyle ikinci galibiyetimizi aldık. Mutluyuz, sevinçliyiz. Güzel de devam ediyoruz. Bot olarak <laughs> bot yazmış ya. Allah'ım inanamıyorum. Ver şuradan bir ödül alalım kanka. Lan bir efsane versene videonun altına. Evet. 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 Bomboş bir sandık ya. Bomboş. Emin son savaşımıza geçiyoruz kankam. Umarım beğenirsin. Nasıl oynadığımı yorumlarsan çok sevinirim. Samuel Eto'o geldi kanka. Samuel Eto'o. Oo, tam böyle megalık kanka. Zonk diye bırakacaksın, tamam. Adam nereden geldiğini bilemeyecek. Güzel. Hadi savun lan. Sağlı sollu geldim ya. Nasıl olsa son savaş. Bir yoklayalım. Ah ulan öfkeyi fail mi attın sen? Tamam tamam. Dön önüne, dön önüne. Kara Prens git. Ya bu gıcık binici destesi lan bu. Tamam. Ayı zıplasana. Ha, tomruk fail miydi lan? Güzel. Gıcık deste geldi kanka. Bakalım ne yapacağız? Topçu reis. Var mı lan yarasaların? Ne zaman dön? O şövalye kuleye vurur kanka. Bakayım bir. İlla atacak, illa vurdurmayacak. Tam bir gıcık ya. Samuel Eto'o. Çok gıcıksın kanka. Emin'cim bu savaşı kaybedebilir miyiz? Sanki sanırım galiba. At ulan artık at. Tam bir gıcık oyuncu ya. Oo. Oo, atarım diyorsun. At bakalım. Bunun bir de savunması var ha. Reis. Nereye basayım lan öfkeyi? Şu Kara Prens 11 seviye olmasa bak o kuleye öyle bir döşenir ki. At bakayım. At bakayım birinciyi. Samuel Eto'o. Birinci at. Niye atmıyorsun oğlum birinciyi? Birinci atsana kardeşim. Samuel Eto'o kızdı galiba bize. Sen dedi bana niye bu kadar hasar verdin dedi galiba. Şimdi at. Yok. Sattın mı lan maçı? Adamsın. Oynayacağım ben dedi. Kardeşim benim Samuel Eto'o. İyi futbolcuydu be Eto'o. Nereyse bak alev topu bu yüzden kanka. Şurada bir alev topu olsa bir bassak şuna. Tamam mı? Çatır çatır ya. Bu yüzden ben olsam şövalye yerine bir alev topu alır. Bu destenin önünde kimseyi durdurmam kanka. Ben olsam ama. Bak gördüm adam alev topu buraya atıyor, biz paket oluyoruz. Olmamamız lazım. Anlatabildim mi? Reis. Yanlış anlama kardeşim beni. Sadece tavsiye ediyorum. Şöyle yapsam. Şöyle yapsam. Sonra bir de kızıp şöyle yapsam. Bir de öfke bassam. Ne olur? Hiçbir şey olmaz. Bir tane top hepsini durdurdu. Böyle bir şey yok. Bakayım bakayım bayağı bir şey olacak galiba orada. Oldu oldu. Güzel oldu. Ulan yeneceğiz mi lan seni? Sanki yeneceğiz ha. Şşş, topçu. Topçuya döşeniyoruz. Emir nasıl deste lan bu? Döşeniyoruz kanka. Bu bar uzatmalara gitmesin diyecektim. Bu da gidecek. Allah sana bir çarpma. Ya buraya bilici.
Şövalyenin kafası döndü. Bir ileri bir geri, bir ileri bir geri. Elektro öldürme. Elektro yaşasın. Adam buz golemi harbiden reisin destesi bu ya. Cadıyı şuradan atayım da alev topu atmasın kanka. Ayı. Bak alev topu ne kadar güzel bir kart, gördün mü kanka? Demek istediğim buydu yani. Alev topsuz deste yapmayın kanka. Alev topu lazım ya. Her zaman lazım. Ah ulan be, yetişmedi sandım ya. Döşeniyoruz dedim de. Yine döşeneceğiz. Emin sen bir harikasın dostum. 3'te 3 be. Vallahi birinci destesinde yendik kanka. Umarım hoşuna gitmiştir kankam. Senin destenle de oynamış olduk canım kardeşim. Hatta kaç kupa yaptırdın sen bize ya? 5061 kupaya geldik. Emin Tosun kardeşimizin destesiyle arkadaşlar. Destemiz bu. Ben sanki böyle bir şövalye yerine alev topu eklerdim kanka. Veya Valkyrie'nin bir alev topu eklenebilir destene. Bu benim şahsi görüşüm kanka. Sen nasıl istersen öyle olsun ki ben desteni beğendim kanka. Sadece şöyle bir şey düşün. Adam Pekka'ya attı, arkasına büyücü koydu ya. Senin beklemen lazım. Beklememek için alev topu çarpma, sonra cadıyı bırak. Ben böyle oynuyorum en azından kendi destemde kanka. Ama desteni çok beğendim. Arkadaşlar tavsiye desteleri yazmaya devam edelim. Metan Mevlüt abi video mu? Video bu kankam, videodayız. Metancığım canım kardeşim benim. Hatta Metan'ı artık lider yardımcısı yapmanın vakti geldi kanka. Sürekli aktif çünkü. Arkadaşlar 419 aboneyiz. Lütfen kanala abone olun. Çünkü istatistiklere baktığım zaman abone olmayan kullanıcılar çok fazla izliyor. Abone olun ki Clash Royale devam etsin arkadaşlar. Lütfen sizlerden rica ediyorum. Gerçekten aşırı emek veriyorum. Bunu da bilenler bilir. Sadece abone ol tuşuna basmanız benim için yeterli ve yorumlarda isminizi yazarsanız ilerleyen zamanlarda çekilişler için isimlerinizi yazıp çekiliş yapacağımız için arkadaşlar. Bilmiyorum daha önce Clash Royale çekiliş yapan var mı ama ben yapacağım kanka. Şimdilik hoşça kalın. Emincim desten çok iyiydi kankam. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Yeni tavsiye destelerde görüşmek üzere. Bye bye.